Herkese selamlar. Şu an tohumdan ürettiğimiz taze soğan üretim alanındayız. Yaklaşık olarak 300 metrekare alanda 10.000 adet kadar soğan fidemiz mevcut. Bu taze soğanları 3 şekilde üretebiliyorsunuz. İlk olarak bizim yaptığımız gibi tohumdan fide haline getirip bu şekilde taze soğanlar elde edebiliyorsunuz. İkincisi arpacık soğan veya kıska dedikleri ufak soğanlardan bu şekilde taze soğan elde edebiliyorsunuz. Üçüncü yöntem ise büyük, iri pazarda satılan kuru soğanları alıp bu şekilde taze soğan üretim yapabiliyorsunuz. Tohumlu üretimde ve arpacık soğanlı üretimde kalite çok iyi oluyor. Verim de çok iyi oluyor. Şu an zaten gördüğünüz gibi hepsi tamamen koyu yeşil. Şöyle göstereyim. İri soğanda ise durum farklı. Kuru soğan olduğu için yanlarından 3-4 adet kadar taze soğan çıkıyor. Durum böyle olunca da verim ve kalite düşük oluyor. En iyisi arpacık veya bu şekilde tohumdan üretim yapmaktır. Tohumdan üretim yapmanın tek sıkıntısı tohumdan fideye yaklaşık olarak 30 gün geçiyor. Fideden hasada ise bir yaklaşık olarak 100 ile 110 gün arasında değişiyor. Yani tohumdan hasada şu soğanın yetişmesi yaklaşık olarak 140 günü buluyor. Arpacık soğanda ise bu yaklaşık olarak 60 gün ile 40 gün arasında değişiyor. Kuru soğanda ise 30 gün. Çabuk yetişmesi iyi olsa da verim ve kalite düşük oluyor. Şu an bizim üretim yaptıklarımız tohumdan yetiştirme. Tohumdan yetiştirme uzun bir süre alsa da kalite ve verim bakımından çok çok iyidir. Ayrıca yanılmıyorsam yaklaşık olarak 10.000 soğan tohumunu yaklaşık olarak 500 liraya almıştık. 500 lira bile yoktu hatta. Normalde arpacık veya kuru soğan alsanız bu 10.000 adet ürünü bunun en az 10 katı maliyete üretmiş olurdunuz. Eğer imkanı olan varsa bu şekilde tohumdan fide üretip fide haline getirebilir. Bu şekilde üretim çok çok daha karlı oluyor. Biz yaklaşık olarak dediğim gibi 300 metrekare alana yaklaşık olarak 10.000 adet kadar fide dikimi yaptık. Onu da şöyle göstereyim. İki sıranın arası 40 santimetre. Şu iki soğanın arası ise 10 santimetre. Siz bunu bu şekilde yapabilirsiniz. Şöyle ikisinin arası 10 santimetre. Damlamayı çektiniz. Hemen yanına bir sıra daha dikim yapabilirsiniz. Böylece 300 metrekare alanda en az 20.000 adet soğan yetiştirebilirsiniz. Şu an pazarda demeti 10 liraya satılıyor. Demetin içerisinde ise 5 veya 6 tane soğan mevcut. Yani bir soğan yaklaşık olarak 2 liraya denk geliyor. Yani şu soğan 2 lira. Herhangi bir ilacı yok. Sadece hayvan gübresi verdiğiniz zaman çok çok rahatlıkla üretim yapabiliyorsunuz. Eğer toprağınızın organik madde seviyesi yüksek ise sadece sulama ile bu bitkileri yetiştirebilirsiniz. Genelde zaten şu an seramızda yaptığımız tüm bitkilerde yaklaşık olarak bütün 2,5 dekar alanda yanılmıyorsam sadece 6 kilogram ürün kullandık. 3 defa da yapraktan organik koruma ilacı kullandık. Tohumdan fide üretmeyi de anlatayım. Normalde uzun bir video düşünüyordum fakat kısa olması daha iyi olacak. Şöyle önceden yaptığımız fideleri göstereyim. Şunlar bizim tohumdan elde ettiğimiz soğan fideleri. Her bir göze bir adet atmıştık. Siz daha sık yaparsanız soğanları, yani şunun yanına hemen karşısına bir tane daha ekebilirseniz çok çok daha iyi olur. Biz tek tek yapmıştık soğan tohumlarını. İsteyen olursa ikili dikimde yapabilir. Hatta şöyle aralarda ikili fideler de mevcut. İkili olursa sanki köklenmesi daha iyi gibi olacak geldi bana. Şöyle göstereyim. Hem çıkarması kolay olacak hem de üretimi daha kolay olacak. Bunların da standart ve hibrit oran ürünleri var. Standart normal bizim ektiğimiz ürünler. Hibrit olanları şöyle bir özelliği var. Hastalıklara karşı daha dayanıklı oluyorlar. Verimde ve kalitede fazla fark yok. Şöyle tohumu da göstereyim. Genelde kullandığımız tohum budur. Arzuman Tohumculuk. Kesinlikle tavsiye ederim. Yaklaşık olarak 20-25 yıldan beri alışveriş yaptığımız firmadır. Viyollerimiz 128'lik, isteyen 104'lük viyol de kullanabilir. Kullandığımız torf karışımı, torf, perlit, biraz da yanmış çeltik kavuzu. Şöyle tohumları da göstereyim. Videoyu biraz duraklatalım. Tohumlarımız şu şekilde. Gördüğünüz gibi gayet ufak ve siyah renkte. Genelde hibritlerde de aynı bu şekilde oluyor. Şöyle tohumlarımızı koyalım. Her bir göz viyole, eğer tekli ekim yapacaksanız bir tane şöyle hafif bastırıyoruz.
Yaklaşık olarak 1 santim derinliğe tohumları ekmeniz yeterlidir. Hemen bir iki tane tohum alıp bırakıyoruz. Yaklaşık olarak şu 5 gramlığın içerisinde en az 5000 adet kadar tohum vardır. Bu pakette yanılmıyorsam 15 lira civarıydı. 10 gramlıkları 20 ila 25 lira seviyesinde. Şu şekilde 1-2 tohum atıyoruz. Yaklaşık olarak çimlenme süresi dediğim gibi tohumdan fideye gelmesi yaz aylarında 30 gün, kış aylarında ise yaklaşık olarak 40-50 günü bulacaktır. Bunlar fide haline geldikten sonra bu şekilde oluyor. Daha sonra toprağa alıyoruz. Dediğim gibi sıra üzeri 10 cm, yürüme yolu 20 cm, çift sıra dikim yaparsanız ikisinin arasında 10 cm yapıp çok rahat bir şekilde üretim yapabilirsiniz. Bugünlük kadar. İlerleyen videolarda görüşmek dileğiyle.